Kendimizle olan ilişkimiz bizim için son derece önemlidir. Çünkü kendimizle olan ilişkimiz iyi olduğu sürece başkalarıyla olan ilişkilerimiz de aynı paralelde daha iyi hale gelir. Kendinizi olduğunuz gibi kabul ediyor musunuz? Ya da olur olmaz zamanlarda eleştiriyor musunuz? Hangi hallerinizi beğenmiyorsunuz? Hangi hallerinizden mutsuzsunuz? Ya da hangi hallerinizi başkalarıyla mukayese ediyor ya da yargılıyorsunuz? Peki neden bunu böyle yapıyorsunuz biliyor musunuz? Size aktarılan kayıtlarınız nedeniyle, bilinç dışındaki kayıtlarınız nedeniyle bu böyle oluyor. Ama bunun böyle devam etmesine hiç de gerek yok. Öncelikle kendinizi olduğunuz gibi kabul ederek başladığınız zaman her şey yolunda. Olduğunuz her haliniz neyse onu öylece kabul edip, onu öylece takdir edip, onu o şekilde onaylayıp kolaylıkla yol almaya hazır vaziyettesiniz. Eğer bunu kolaylıkla yapamıyorsanız o zaman destek almanız da elbette mümkün. Destek almak için dilerseniz bana da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kendi ilişkileriniz daha iyi hale geldiği zaman başkalarıyla olan ilişkileriniz de daha iyi hale gelecektir. Sevgiyle kalın.